Herkese selam arkadaşlar, ben Navy Gamer, kanalıma hoş geldiniz. Ee, yaklaşık bir altı yedi gün önce bir gold glitch'i paylaşmıştım zaten, videom şurada. Yapanlar oldu, yapamayanlar oldu. Çoğu arkadaş yaptı zaten, öyle söyleyeyim. Bunun e, yolu, yani bunun başlangıcı arkadaşlar solo lobi açmadan geçiyor. Solo lobi açmadan bu glitch'i yapamazsınız. Şunu da yapamazsınız. Bugün size anlatacağım olan e, glitch'i de yapamazsınız arkadaşlar. O yüzden solo sezonu nasıl açmak, e, nasıl açıldığını görmek istiyorsanız, bilmek istiyorsanız şu kanaldaki şu videoya girmeniz yeterli arkadaşlar. Farklı bir yöntem denedim, farklı bir taktik denedim. Yani bir farklı bir, bir arkadaşım bana bunu anlattı, söyledi. Denedik, oldu. Dünden beri bayağı bir on yedi on sekiz taneye yakın bir e, harita filan açtık. Gayet de iyi oluyor. Bu farklı bir taktik. Hemen hemen e, mantık aynı zaten. Değişen bir şey yok. Şimdi onu anlatacağım da. Ona geçmeden önce arkadaşlar şu videoyu paylaştım. Yaklaşık bir altı gün olmuş. altı gün, e, bir hafta olmuş diyelim aşağı yukarı. E, bir ben normalde pek bu e, şeylerin peşine düşmem ama hani şunun analizlerini, şu videonun analizini inceledikten sonra e, karşıma bir tablo çıktı ve onu gördüğüm zaman gerçekten çok üzüldüm. Onu ben e, sizlerle de paylaşmak istiyorum. Şöyle bu videoya ait, şu videoya ait, yani Gold Glitch videosuna ait bir analiz var. Biraz böyle bir e, kendinizi benim yerime koyarsanız umarım ne demek istediğimi anlarsınız arkadaşlar. Neyse, lafı uzatmadan şurada yine diğer sefer yaptığım gibi arkadaşlar ben size anlatacağım. Daha önce kayıt aldım zaten. Onun üzerine e, konuşacağım. Zaten fazla e, konuşmayacağım arkadaşlar. Durduracağız, anlatacağım. Mantık aynıdır. Solo lobiyi açtık. Kampı Heartlands'a çektik. Zaten şimdi videoda göreceksiniz. Bir oynatalım. Geliyoruz. Trader başlatacağız. Az ileri alayım. Evet, başlatıyoruz. Atımızı çağırıyoruz burada. Evet, bakın abi. Önce bir Emerald Station'a gelin. Tamam mı? Emerald Station'a e, normal lobide gelin. Normal lobide, yani e, solo lobide değil. Normal lobide buraya gelin. E, Emerald Station'a. Kampı buraya getirin abi. Şu bölgeye getirin kampı. Kampı bu bölgeye getirdikten sonra oyundan çıkın. Daha sonra solo lobi açın. Solo lobide free roam deyin. Pardon, solo lobide kampı tıklayın. Direkt zaten buraya geleceksiniz. Çünkü M T O ayarını düşürdüğünüz zaman solo lobide kampı buraya çekmeye çalışırsanız biraz zor gelir. Ben önce normal lobide kampı çekin. Daha sonra solo lobiye girip glitch'i o şekilde başlatın. Devam edelim. Marker atacağım şimdi. Marker attığım yerlere e, dikkatlice izleyin.
Bu e, Hunter'ın spawnlanacak e, noktalarıdır. Bakın ikinciye atıyorum. Bir de buraya atıyorum. Burada normalde iki lokasyon var. Zaten buraya geldiğiniz zaman ikisinden biri çıkacaktır. Devam edelim. Gidiyoruz abi. Evet, geldik şu an. Normalde şu tarafta, bakın şu tarafta Hunter'ın e, spawnlanması lazım. Devam edelim. Evet abi, ağaçta Treasure Map var. Map'i alıyoruz. Ayarlar. A. Buradan tiki kaldırıyoruz. Tekrar basıyoruz. Oyuna dönüyoruz. Kampta başlayacağız. Sarayım ileri. Tekrar başlatıyoruz abi. Bu e, noktaları ben markerlara attım. E, defalarca denedim. Yine düzelmedi ama attığım markerlar tekrar geri gelmiyor. Her seferinde e, şu şekilde marker atmanız gerek, gerekebilir ki zaten birkaç sefere yaptığınız zaman yerleri otomatikmen öğreniyorsunuz. Zaten pek e, gidebileceğiniz yer yok. Şu alan içerisine gideceksiniz zaten. Şu alan içerisine. Devam edelim. Bakın bir tane daha e, harita var şu an burada. Ağaçta harita duruyor şu anda. İleri sarıyorum.
Evet, yine aynı şeyleri yapıyoruz. Buradan bu şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ben tamamını izletmiyorum. Mantık aynıdır. Değişen hiçbir şey yok. Ee, her platformda geçerlidir. PlayStation, Xbox, bilgisayar ortamında geçerlidir. Buradaki amaç sadece solo lobby yaratıp solo lobby içerisinde denemek arkadaşlar. Bilgisayarda solo lobby nasıl açılır bilmiyorum. Bilen arkadaşlar e, varsa yorumlara yazabilirler. Ama sadece şeyde açıldığını biliyorum. Bu poker masasında açıldığını biliyorum ama onun için de her defasında iki arkadaşınızla birlikte poker masasına gidip solo lobby yaratmanız lazım. O da biraz uzun sürebilir. Çünkü bilgisayarda bu ayarlar nasıl yapılıyor gerçekten bilgim yok. Olursa mutlaka paylaşırım zaten sizle. Dediğim gibi arkadaşlar, emek veriyoruz. Bu emeğin bir karşılığı olmalı. Zaten kanalımızdan herhangi bir maddi anlamda bir kazancımız yok. Para kazanmamız açıldı ama öyle <laughs> aman aman bir şeyler gelmiyor. Gerçekten hiçbir şey gelmiyor. Bari bunun karşılığında hani şu butona tıklayıp abone olursanız gerçekten sevinirim. Normalde bu ayarda bir kanalın daha yüksek bir abone sayısı olması gerekiyor. Ben o tabloyu gördüğüm zaman gerçekten üzülüyorum. Ya da farklı oyunların farklı platformlarına kaymak zorunda kalacağım. Bu şekilde devam ederse eğer. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen, beğenmediyseniz dislike butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.